Kitap yüklü valizler. Bugünlerde kitap sadece ekrandan okunan bir PDF dosyası ve dijital bir yazıdan ibaret gibi. Yeni nesillerin ne yeni basılmış kitaptaki mürekkep kokusuna ne de bir kitabı sahaf sahaf arayıp kıyıda köşede bulma gibi bir tada, heyecana dair hatıraları var. Eskiden böyle miydi? Onun bir ağırlığı vardı. Lise ve fakülte yıllarımda az çok kitapla haşır neşir olan her insan gibi benim de bir hayalim vardı. Evimin oturma odasının duvarlarını çevreleyen dil ve edebiyat eserlerinden müteşekkil bir şahsi kütüphane. Kütüphanemde bulunmasını hayal ettiğim bölümler bile belliydi. Onları zihnimde roman, hikaye, şiir, hatırat gibi raf raf dizerdim. O benim ilk göz ağrımdı. Babam ve annem sırf çocuk okusun diye bin bir türlü sıkıntıya katlanıp beni önce kazaya, sonra da vilayete okumaya göndermişlerdi. Babam, oğlum başına bir şey gelir diyerek ders kitapları dışındaki hiçbir kitabı okumama sıcak bakmazdı. Köyde okumak demek onlara göre hoca olmak demekti. Gerisinin öbür dünyada pek faydası yok gibiydi. Bense elime geçen her romanı, hikayeyi davar ve sığır yayarken baharda, kışta, yağmurda, yaşta okur, okur ve yine okurdum. Köyün eskiden medrese görmese de bir hocanın dizinin dibinde oturmuşları vardı. Bir kaya dayımız vardı. Eski yazıyla Hazreti Ali'nin, Battal Gazi'nin gazavatnamelerini okurdu. Bir de babalarından, dedelerinden kalma medrese kitaplarını saklayanlar bulunurdu. Saklamak derken kıymetli bir miras gibi muhafaza etmek diyelim. Bunların bir kısmını akrabamızda olan köylüler getirip artık bu emanetler senin olsun diyerek hediye etmişlerdi. Tabii ki eski yazıyı okuyup okuyamadığımı sorduktan sonra. Lise bitene kadar köydeki evimizde bu emanetleri yeni alınanlarla birlikte çatıda odunların arasında çuvallarda tuttuk. Üniversite okumak için İstanbul'a gitmek icap edince mecburen çuvallar dolusu yüzlerce kitabı otobüse yük olarak verdik. Yanlış okumuyorsunuz, yük. Rahmetli babamla her biri 50 kiloluk çuvalları otobüse taşıdık. Onların ağırlığına babamın boş iş yaptığımızı düşünerek celallenmesi de kollarımdan ziyade omzuma yük olmuştu. Sonrasında fakültenin 3. sınıfına kadar öğrenci pansiyonlarında bu arkadaşları valizlerle oradan oraya taşıyıp durdum.
Kağıttan arkadaşlar okurken elimde ve kitaplık rafındaki yerlerinde hafiflerdi. Ancak valize girince taşıma artık bizi dercesine ağırlaşıyorlardı. Valizlere yardım eden arkadaşlar yahu bu valizde ne var böyle diye sorduklarında ilmin ağırlığı derdim. Her taşındığım yerde tekrar küçükçe bir kütüphane kurdum. Üniversite 3. sınıftaydım. Yaz tatili gelmişti ve 15 günlüğüne köye harmana yardıma gittim. Geldiğimde kimsenin dokunmasına bile kıyamadığım eski yazılı emanetlerin olmadığını derin bir acıyla öğrendim. Çocuğunu kaybetmiş bir baba gibiydim. Öyle ki 20 yıldır içimde sızısı duruyor. Fakülteyi bitirdikten sonra yurt dışına çıktım. Onları artık hem öğretmenlikte lazım olmayacağı hem de taşıma zorluklarından İstanbul'daki evimizde bıraktım. Sahipsiz kitaplığımın yarısının yerinde artık yerler esiyor. Aradan geçen 17-18 yılda yeğenler, kardeşler ve meraklılar yerlerini izinsiz değiştirmiş. Bir kısmı da seneler önce sakıncalı denerek benden habersiz tekrar kağıt olmuş ve daha sonra da bana resmi gönderilmişti. Ortaokuldayken 2 haftada bir ve lisedeyken ayda bir köye ailemi ziyarete giderdim. Valizler yıkanacak çamaşırlar ve okunmuş kağıttan arkadaşlarımla dolu olurdu. Babam aylık cep harçlığı verirdi. Harçlığımın epey bir kısmı hep yenilerini diğerlerinin arasına katmaya giderdi. Satın aldıklarımın ilk sayfasına yer ve tarih notu düşerdim. Okumadan önce mutlaka şeffaf ciltte kaplardım. Birisini alıp okumadan başkasına el sürmezdim. Hele de İstanbul'dayken Beyazıt, Sahaflar Çarşısı'nı ve ardından meydana kurulan ve yeni sahibini arayan kitapların pazarını gezmek apayrı bir tat verirdi. İstanbul Kitap Fuarı bize yakın bir yerde kurulurdu. Sırf bu arkadaşlarla iç içe olmak için fuar boyunca ücret talep etmeksizin yayın evi standında durmuşluğum bile vardır. Ah, hele o yeni çıkacak olanları bekleyiş, onun hazzı bambaşkaydı. Sanki bir bebeğin doğumunu bekler gibi olurdu. Şahsi kütüphanemden birilerine, hele de baskısı kalmayanları ödünç vermek, bana bir cilt ağırlığınca altını başkasına emanet etmek gibi gelirdi. Çoğu zaman gidenler unutulur ve geri gelmezdi.
İnternet çağının öncesini tatmış olanlar birbirine sene devriyelerinde imzalı iyi dileklerin yazılı olduğu yaldızlı kitap hediye ederdi. Fuarlarda satın alınırken bizzat yazarına da imzalatılmış olurdu. Bunlardan gidip de dönmeyen olunca bir daha kimseye ödünç vermemeye and içilirdi. Sonuçta yine bir yakının ısrarlı istemelerine dayanılamaz ve kalbini kırmamak için verilirdi ama her zamanki gibi gidenler geri gelmezdi. Yurt dışına öğretmen olarak çıktıktan sonra da bu kağıttan arkadaşlara merakım azalmadı. Artık bu dönemde bir yandan kendim onlarla tanışıyor, diğer yandan da tanıdığım insanları tanıştırıyordum. Bu arkadaşlarım yine artmaya başladı. Artık bir evden bir eve değil, bir şehirden diğer şehire ve sonunda birkaç defa bir ülkeden başka bir ülkeye taşındım. Valizlere yük olamayanlar okul kütüphanelerine ve arkadaşlara mecburi hediye oldu. Geçen yazdı. Evdeki kitaplığa sığamayanları hayat arkadaşım ancak kendilerine garajda valizler içinde yer ayırmıştı. Onları İstanbul'a gönderelim istedik. Salgın onlardan ayrılmama izin vermedi. Kırtas ve mürekkepten yapılmış dostlarım yine valizlerde duruyor. Taşınırken onlar yine en ağır çeken yük. Tozlar içindeler, üzülüyor, bazılarını valizlerden çıkarıp bunlar bana lazım diyerek kitaplığa getiriyorum. Kitaplık rafında durabilme hürriyetini tattırıyorum onlara. Kağıt ve mürekkepten kitapların yerini dijital sayıların aldığı bu günlerde en acı şey yeni neslin kendi çocuklarımız da dahil kitap sayfalarını çevirmeyi unutacak olmaları galiba.